Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. EMAY Home Design'a konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Selçuk Koç bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar efendim. Metal mobilya üzerine masa, sehpa, dresuar, kitaplık, yani nasıl söyleyeyim size, ev dekorasyonuyla alakalı. Yani şıklığa şıklık katmak bizim gayemiz.
Evet.
Dekor üzerine.
Mobilya sektöründe hizmet veriyorsunuz.
Mobilya sektöründeyiz. Evet, aynen o şekilde efendim.
Peki sipariş üzerine mi çalışıyorsunuz?
Sipariş üzerine çalışıyoruz, mağazalara çalışıyoruz, ev müşterilerine çalışıyoruz. Yurt içi, yurt dışı bağlantılar kurup da işletmemizi daha iyi seviyelere getirme çabasındayız zaten. Bu şekilde bir çalışmalarımız var.
Peki renkleri farklı olabiliyor mu?
Tabii ki yani paslanmaz çelik ağırlıklı çalışıyoruz. Bunun üzerine ilaveten gold kaplama, bakır kaplama, titanyum kaplamalar yapıyoruz. Yani isteğe bağlı. Bize sosyal medya hesaplarımız var. Web sitemiz var. Zaten numaralarımız da vardır. Büyük ihtimalle oradan da ulaşabilirler. Konumumuz da çok basit. Çok sektörel bir yerde, yani sanayi bölgesine çok yakın.
Hı hı.
Hem işlek bölgede hem merkezi bir yerde olduğu için ulaşımı da çok kolaydır. Evet.
Kolaylıkla sipariş verebilirler. Peki bu sektörde uzun yıllardır varsınız.
Aynen o şekilde. Evet.
Hedefleriniz neler?
Hedeflerimiz dünya çapında hani markalaşmak. Her şeyden önce markalaşmak. Çünkü örnek vereyim, bir ürünü aldığı zaman önce bir markasına bakarlar. Doğru mudur? O şekilde çalışmayı biz de hedefliyoruz. Hani EMAY Home Dekor olaraktan bir koltuk bile alınmış olsa yani Bellona gibi düşünelim. Örnek veriyorum, en basitinden İstikbal gibi. Bunlar bir marka olduğu için evimize alacağımız zaman bunları tercih ediyoruz. Neden? Bilinmiş bir marka olduğundan dolayı. Biz de dünya çapında hani Türkiye'yi bir şekilde ulaşılıyor Türkiye'deki müşterilere ama dünya çapında ulaşılması ayrıcalıktır ve orada da bu ki ulaşabileceğimiz kitleye yani seviyeye geldiğimiz zaman zaten ki hedef kitlesine ulaşmış oluruz.
Biz de firmanıza başarılarının devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Evet sevgili izleyiciler, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.